Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Yanımda bugün Gökhan var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
İyidir, ben de çok sağ ol. Uzun yoldan geldin, teşekkür ediyorum. Daha Miami'den atladın, dört saat araba kullandın.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz konseptimiz Serbes Talk. Bu konseptte abi herkes istediğini konuşuyor. Senin konuşabilirsin, sıkıntı yok.
İstediğim gibi mi? Tamam.
Yani YouTube'da kendi kanalında ya da canlı yayınlarında falan konuşmak istediğin ama bir türlü konuşamadığın konuları burada konuşalım diyorum. Ne diyorsun?
Ben okeyim. Açığım.
Şimdi arkadaşlar öncelikle ben videoya Gökhan'la biz nasıl tanıştık bundan başlayacağım. Başlayalım mı? Sen başla.
Başlayalım. Ben anlatayım. Ben ilk Uber videolarımı atmaya başladığımda böyle bir iki tane ya da üçüncüsünde falan hatırlamıyorum tam kaçıncı ama sen yorum atmıştın. Ki ben zaten senin videolarını böyle izliyordum o zamanlar ara sıra. Amerika ile ilgili olanları. Ee, şey demiştin hani müşterileri çok çekme, ban yiyebilirsin falan filan.
Aynen.
Ben de zaten onu dedim araştırmıştım hani izin alarak çekiyorum falan diye böyle bir yorumlaşmamız oldu.
Doğru.
Sonra takipleştik falan filan. Öyle tanışmıştık diye hatırlıyorum.
Ee, hatta challenge yaptık. Bende S U V vardı, sende X vardı. Ben Uber X L yapıyordum, sen X yapıyordun.
Evet.
Gece sonunda kapışıyorduk.
Evet.
Güzel zamanlar. Tam Covid öncesiydi.
Evet doğru. Ben Rochester'daydım New York'ta. Sen yine buradaydın.
Aynen.
Hani belli aynı anda başlayıp aynı anda bitirip kaç para kazandık, ne kadar benzin harcadık diye Uber Challenge yapmıştık hatırlıyorum.
Evet, evet. Hatta o videoyu belki merak ediyorlardır. Yukarıya karta bırakayım arkadaşlar. Bir dört beş sene öncenin efsane videosu.
Evet.
Yani S U V ile küçük arabanın kapışmasında sen kazanmıştın galiba. Böyle hatırlıyorum.
Ben kazandım.
Bir fark vardı. Yani
Ama o şeyden kaynaklı aslında S U V ya da küçük araba değil de Rochester'da o zamanlar deli gibi Uber ihtiyacı vardı yani çok bonuslar yüksekti vesaire. Burada çok şoför olduğu için size bonus gelmedi.
evet.
Ben hep bonuslardan öne geçtim yani.
Evet, evet. Uber'de arkadaşlar Orlando çok güzel bir yer değil zaten. Belki duymuşlardır bunu.
Değilmiş. Değilmiş.
Ama ben Gökhan'ın buraya gelme hikayesini çok fazla bilmiyorum abi. Yani senin için sakıncası yoksa anlatabilir misin bize?
Tabii eee, ben aslında bu Amerika'ya üçüncü gelişim oldu en son kaldığımda. iki bin yedide ben ta on yıllık vize almıştım, turist vizesi lisedeyken. Böyle gezmeye geldim. Sonra üniversitenin başında bir gezmeye geldim tekrar. Sonra dedim ki ben üniversiteyi bitirince e, şey yapacağım. Amerika'ya gideceğim ve bir daha dönmek istemiyorum. Hani oraya yerleşene kadar kalmak istiyorum dedim.
Hı hı.
Geldim, turist geldim yine vizem bitmeden önce. Ondan sonra işte buradaki statümü değiştirdim. Yani vize türünü değiştirerek öğrenciye çevirdim ki hani illegale düşmeyeyim diye.
Hı hı. Hı hı.
Öğrenci vizesi yaptım. Dil okuluna gittim. Dil okulundayken restoranda çalıştım.
Hı hı.
Normalde çalışamıyorsun falan ama zaten geçtik artık oraları yani çalıştım. Ondan sonra tabii az paralara çalışıyorsun. Millet saatlik on beş yirmi dolara çalışırken New York City'de ben on dolara çalışıyordum. Sigorta yok, bir şey yok.
Hı hı.
Derken bir kız arkadaş oldu. Evlendik, ayrıldık. Green Card'ımı o şekilde aldım ben.
Hı Hı.
Green Card'da tabii e, on yıllığı almadan başvurumu yaptım ama hani dedim ne olur ne olmaz belki onaylamazlar diye Army'ye, orduya girdim.
Hı hı.
Yani çok böyle heves ederek, severek girmedim ama vatandaş olayım diye girdim. Vatandaşlığımı da aldım zaten. İşte son üç senedir falan da vatandaşım. Ee, o şekilde benim Amerika giriş askeriye sayesinde oldu.
Ben- Benden önce almışsın vatandaş. <laughs> Çok iyi, çok hızlı almışsın. Evet.
Yoksa ben de hala şu an aşağı yukarı daha yeni yeni alıyordum yani.
Ha. Peki memnun musun askeriyeden? Girdim vatandaşlık işine ama böyle bir sarmadı mı diyorsun?
Aslına bakarsan değilim. Yani çünkü askeriye burada çok böyle cahil kesimin girdiği bir şey. Yani lise mezunu adam bir şey yapamıyor.
Hı hı.
Direkt askeriye giriyor. Konuşmasını bilmiyor. Orada eğitiliyor, orada evriliyor.
Hı hı.
Ben bir de otuz yaşındayken girdim. Şu an otuz üçüm. Ee, hani çok tavsiye etmiyorum öyle söyleyeyim. Çok bir makarası yok.
Hı hı.
Ama bunu full time yapıp subaylık, kariyer vesaire düşünüyorlarsa bir şey demem tabii ki ama vatandaşlık için yani green card'ınız varsa bence acele etmeyin. Ee, zamanı gelince alırsınız zaten.
En son seninle görüştüğümüz zaman Tampa'daydı. Bir iki, iki buçuk sene oldu herhalde. Bayağı bir zaman geçti.
Evet.
Şu an North Carolina'ya taşındın herhalde.
Şu an Kuzey Carolina'dayım. Ee, senle en son Tampa'da görüşmüştük yaklaşık iki, iki buçuk sene önce falan. Ee, geziyorum bakalım. İlk başta Rochester, New York'taydım. Ülkenin en kuzey noktalarından biri. Sonra Tampa'ya geldim yine güneylere.
Hı hı.
Bir en soğuğu bir en sıcağı test ettim.
Uçlardasın.
Şimdi ortalardayım. Şimdilik memnunum. Bakalım yani bir daha gezer miyim başka bir yerde yaşar mıyım bilmiyorum. Seviyorum gezmeyi.
Evet, çok güzel bir şey. Ben gezemiyorum. O yüzden özeniyorum birazcık. Benim de işten güçten hiç zamanım kalmıyor. Bir de Q A biliyorsun. Q A'lik de mecbur ofis işi.
Evet,
Mecbur online olmamız lazım.
evet,
Ben bir de şeyi merak ediyorum abi. Sen şimdi birçok eyalette bulundun, yaşadın. Hadi ben tabii Florida'dan çok dışarı çıkıp yaşamadığım için.
evet.
Şimdi Kuzey Carolina'da benim duyduğum kadarıyla cost of living, yani yaşam maliyeti biraz düşükmüş. Sen şimdi orada yaşayan birisi olarak Florida ile Kuzey Carolina'yı karşılaştırdığın zaman yani neler anlatmak istersin?
Çok daha.
Farklılıklar neler?
Ben sana şöyle söyleyeyim. Ben iki yıl önce Florida'daydım. Bir buçuk yıl önce hatta. Ee, nasıl diyebilirim? Bir odalı bir evim vardı. Tek başıma kalıyordum. bin yedi yüz bin sekiz yüz dolar benim maliyetim vardı ev için sırf.
Hı hı.
Şimdi aynı fiyata iki oda iki banyolu bir evde kalıyoruz. Bir arkadaşımla kalıyorum yine ama yani aynı fiyata iki katını sunuyor de, şey eyalet sana öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Yani yaşadığın yerin maliyeti, aylık maliyetine çok etkisi var. O yüzden hani Amerika'da fiyatlar böyle değil, Florida'da fiyatlar böyle, North Carolina'da fiyatlar böyle. Yani her eyalet bambaşka bir dünya.
Aynen öyle. Aynen öyle. Hatta biz gerçi ikimiz de Amerika olarak içerik ürettiğimiz için şimdi başlıkta hani Florida yazdığın zaman ya da özellikle Kuzey Karolina yazdığın zaman insanlar anlamadığı için ya dikkat çekici olmadığı için hani biz de hep Amerika'da diyoruz.
Evet. Evet. Amerika.
Siz de Amerika diye hani takipçiler görüyor.
Evet.
Aslında öyle değil. Her eyaletin farklı sistemleri var.
Aslında değil.
Ekonomisi çok farklı.
Evet.
Yani çok farklı dinamikler var arkadaşlar. O yüzden özellikle Gökhan'a bu soruyu da sormak istedim.
Şimdi abi orada tamam cost of living böyle ama insanlar orayı tercih etmiyor diye mi böyle ya da orasının herhangi bir yani negatif etkisi mi var? Hani Florida'da böyle bu kadar fiyatlar yüksek ama orada daha fazla firmalar da var. İş bulmalar da benim bildiğim kadarıyla daha yüksek. Şehirler daha büyük.
Evet, yani orada neden daha ucuz onu bilmiyorum ama Florida neden pahalı ona birazcık fikrim var. O da Florida'da mesela gelir vergisi yok ya.
Hı hı.
Ve Covid'den sonra birçok şirket evden çalışmaya başladı, izin verdi yani birçok şeyde, birçok e, iş alanında. O yüzden millet dedi ki ben hani yüz bin dolar kazanıyorum, otuz kırk bin dolar vergi vereceğime Florida'ya taşınayım, yirmi yirmi beş bin dolar vergi vereyim dedi.
Evet.
Hem de yazlık mekan falan, herkes buraya geldi. Burada fiyatlar uçtu falan.
Hı.
Belki de orası da boşaldığı için oradaki fiyatlar düşmüş olabilir. Yani orası düşüyor, burası artıyor gibi olabilir.
Evet.
Ee, ya da hiç artmıyor orası, bilmiyorum. Ee, ama durum aşağı yukarı bu şekilde. Ne zaman tekrar dengelenir bilmiyorum.
Evet, Covid zamanı zaten yani Orlando demeyeyim ya Florida genel olarak biraz daha açıktı diğer eyaletlere göre.
Çok değişti.
New York'ta yaşayanlar işte Orlando'ya geldi, Florida'ya geldi, Miami'ye geldiler.
Evet.
O yüzden burada emlaklar da patladı zaten.
Tampa'ya geldi.
Emlak fiyatları da çok yükseldi.
Evet.
Onlardan biriydi. Benim birkaç tane de sorum var abi. Soruları unuttum. Hemen bir bakayım telefondan.
Bak bak.
Biz videoya başlamadan önce arkadaşlar ben konuklarımla bir oturuyorum. Diyorum abi size nasıl sorular soralım? Var mı size gelen sorular? Çünkü herkesi tam yüzde yüz tanıyamıyorum. Tam Gökhan'la biz ara sıra görüşüyoruz ama dediğim gibi adamla en son iki sene önce görüşmüştük.
Evet.
O yüzden yani tam seni de takip edemiyorum. O yüzden sana sormuştum. Ne soralım abi sana diye. Bir de sen saçlarını ektirdin abi. Biraz bize o kısmı anlatsana.
Aynen. Ee, vallahi iki sene oluyor galiba. Ee, Türkiye'ye gittiğimde işte vatandaşlığımı aldım gittim ilk kez.
Turkish Airlines diye geçiyor.
<laughs>
<laughs> Harbi öyle mi bu arada?
Öyle harbiden.
Uçağa giriyorsun böyle herkesin kafasında bir şey var.
Uçağa bir gidiyorsun, herkesin kafasında aynen o bantlardan var. Herkesin kafa yara bere böyle. Tüy tüy, kivi gibi hepsi. <laughs> Ben de onlardan biriydim. Gerçi ben iyileştikten sonra geldim de. Yani gittim, gitmişken hani böyle arıyordum zaten. Birkaç tane şey yazdı bana, klinik yazdı.
Aha.
Ben de araştırdım. En çok e, hoşuma gideniyle konuştuk, ettik. E, Sponsorlu bir ekim oldu yani.
Çok güzel.
Memnunum ama bilmediğim şeyleri öğrendim sonradan. Mesela saç dök hani önlere ekiyorlar ama arkadaki dökülmeler devam edebiliyor ilerleyen yaşlarda.
Hı hı.
Ee, tekrar bir ekim gerekebiliyor mesela. Ya da bazı yerler tutmuyor. Onlar da böyle ufak ufak açıklıklar kalabiliyor falan.
Hı hı.
Ee, bakalım. Zaten hani buradan alıp buraya koyuyor saçı teknik olarak.
Hı
O yüzden bu taraflar ne kadar gürse ya da bazı köklerden hani iki üç tane saç falan çıkıyor.
hı.
O yönden ne kadar çoksa o kadar iyi geçiyor. Benimki de iyiymiş, yanlar iyi tuttu yani.
Hı hı. Bazen de olmuyor diyorlar.
Bazen de olmuyor, evet.
Atıyorum. Aynen. Bizim bir arkadaşımız var burada. O kendisinde olmadı. Yani saçları çok gür değildi şu kısımlarda. Öyle olmayınca şimdi şey aldılar galiba böyle peruk gibi takıyorlar ya.
Hmm.
Protez saç diyorlar galiba.
Sigara içiyor muydu arkadaş?
Şu aynen.
Bir doğru onu ekleyecektim. Şimdi şöyle, Kafada hani incecik bir deri olduğu için kafanın tasının üstünde yani.
Hı hı.
Orada hep kılcal damarlar var ve sigara içen insanların kılcal damarları normal bir içmeyen insana göre daha tıkalı oluyor. Sigara çok damar tıkanıklığına sebep oluyor. Dolayısıyla oradaki eklediğiniz zaman saçları, o saçların kanla beslenmesi lazım sonuçta.
Hı hı.
Beslenemediği için de tutmuyor, dökülüyor tekrar.
Anladım. Kan akışıyla alakalı birazcık da.
Sigaranın çok etkisi var. Sigara ve alkolün. Ben de ikisi de olmadığı için e, o yüzden iyi tuttu yani.
Rahatım diyorsun. Ya ben de yani korkuyorum çünkü yaş otuz yaşına geldi artık, yavaş yavaş yaşlar bizim var. Sen de otuzlarda olduğun için.
Senin saçlar iyi duruyor ya.
Fena değil vallahi, bizim saçlar da şu an güzel gidiyor ama bazen çok stres olduğum zaman dökülmeye başlıyor. O zaman düşünüyorum acaba diyorum ektirsem mi? Ama bakıyorum ben ektirmek için de dökülmedi o kadar.
Şimdilik bence gerek yok.
İyi, iyi diyorsun yani.
Yani belki yani bir üç dört yıl daha götürür. En azından belki daha fazla götürür.
İnşallah <laughs> inşallah daha fazla getirir.
<laughs>
Saçımdan memnunum. Ya beni saçımı Türkiye'de kuaförler kestiği zaman diyor ki senin saçın dökülmez diyorlardı.
Güzel duruyor. Hmm.
Adamlar otuz yaşına kadar haklı çıktı ama bundan sonra dediğim gibi bilmiyorum. Çünkü benim anne tarafında işte dayımın, dedemin yine biraz daha okey ama baba tarafı yok yani, saçlar dökük.
Dökük.
Ben de arkadaşlar ben de bilmiyorum yani neden böyle. Hani spor yapıyoruz eyvallah da ama her spor yapan da böyle olmuyor. Hani tamam kan akışıyla alakalı birazcık oraya kanı vermeniz gerekiyor.
Evet.
Tamam ben bakımlarıma da dikkat ediyorum ama bence birazcık da genetik de bunda önemli bir rol yani.
Genetik. Genetiğin çok büyük rolü var. Bir de işte sigara falan onun çok rolü var.
Aha.
Mesela benim bir de beyaz çıkıyor saçım. yirmi dört yaşımdan beri beyazlar başladı böyle yanlarda. Son yıllarda tabii daha da arttı. Bizim genetik saç konusunda berbat.
Hı hı.
Baba tarafı kel, dayı tarafı zaten onların da on sekiz on yirmi yaşlarında beyazlamaya başlamış. Bir de üstüne kel derken benim şu an mucize yani böyle olması. Onlara kıyasla.
Ama çok güzel gözüküyor. Ama çok güzel gözüküyor. Çok fark etmiş yani gerçekten.
Evet, fark ediyor ya.
Yani saç erkeğin makyajıdır diye kuaförlerin, berberlerin böyle büyük bir sözü var arkadaşlar.
Öyleymiş. Saç sakal.
Yani gerçekten saçınızı değiştirdiğiniz zaman çok şey değişiyor. Kadınlarda da öyle atıyorum. Bir kadının kıvırcık gör ve o kadının saçlarını düzleşmiş şekilde iki farklı kişi gibi görebiliyorsun.
Evet. İki farklı kişi gibi kesinlikle.
Ya bizim erkekler biz biraz da safız çünkü çok bilmiyoruz bu tarz şeyleri. Kadınlar bu tarz konulara çok hakim, özellikle makyaj konusunda.
Evet.
Tabii biz yani bir kadınlar gibi makyaj yapamayacağımızdan dolayı hani kendi çapımızda kendi tipimizi nasıl toplayabiliriz babında saç gerçekten çok önemli. Bence çok iyi yaptırmışsın.
Evet.
Hatta birkaç arkadaşım daha var buradan, isim vermeyeyim de onlar da şu an Türkiye'de birkaç şeyler görüşüyorlar.
Yapıyor yapacaklar.
Onlar da ektirmek istiyorlar yani. Büyük ihtimal senden de görüp şey almışlardır hani bir.
Olabilir. Benden görüp bayağı gaza gelip benim de arkadaşlarım ya da beni takip eden insanlardan yapan olmuş. Memnun da kalmış çoğu yani.
Süper süper abi. Şimdi sana son sorum var. Çok fazla seni burada tutmak da istemiyorum. Son soru şu abi. Ben genelde benim davet ettiğim insanlara hani benim bir hedef takıntılığım var. Herkesin öyle değil biliyorum ama ben böyle genelde senenin başında senenin sonuna kadar diyorum ki şunu yapsam iyi olur deyip kendimi biraz zorluyorum.
Hmm.
Yapmaya çalışıyorum. Hani öyle bir takıntım var. Hatta bunu YouTube'da da paylaşıyorum. Benim takipçiler falan da biliyor.
Ee, senin böyle bir hedefin var mı? Biliyorum yayıncılık yapıyorsun galiba şu an. Hem bir yandan yayın yapıyorsun, YouTube yapıyorsun. Onun dışında bilmiyorum başka işlerde yapıyor musun ama bir hedefin var mı? Atıyorum iki bin yirmi beşin sonunda şunu yapsam iyi olur diyebileceğim bir şey.
Şu an full yayıncılık yapıyorum. İşte önceden Twitch'te yayın yapıyorduk. Şimdi Kick daha fazla promosyonlar vesaire olunca Kick'e geçtik. Kick'te yayın yapıyoruz. Ee, şimdilik iyi ama sosyal medyaya hiçbir zaman böyle çok güvenemiyorum. Özellikle Amerika'da yaşayan bir Türk izleyicisi olan bir insan olarak sen de biliyorsundur. Hani aç kalırdık eğer full bunu yapsaydık.
Kesinlikle.
Kick şimdilik idare ediyor ama yine de güvenmiyorum. Her an hani o promosyonlar geri çekilebilir, banlanabilirsin. Yani bir şeye bağlı kalmak istemiyorum. O yüzden son zamanlarda işte şey e, tır ehliyeti aldım.
Hı hı.
Tırcılığı düşünüyorum. Henüz e, ne zaman yaparım, ne zaman başlarım bilmiyorum ama hani tıra çıkarım, bir yandan da ben yine yayınımı açarım, yine videomu çekerim kafasındayım.
Hı hı.
Yani hani engel olmasın.
Ha, tır, yani tır kullanırken.
Evet, öyle düşünüyorum.
O süper, süper, çok güzel.
Ee, tırcılık neden düşünüyorum? Tırcılıkta yolda gitmeyi seviyorum. Araba kullanmayı çok seviyorum.
Sen bayağı uzun yol yapıyorsun zaten.
Uzun yol zaten yapıyorum kendi arabamla. iki bin yirmi üç model araba altmış beş bin mile geldi.
Of, of süper.
Bitirdim arabayı yani. Ee, yani hem gezmiş olurum. Ne bileyim, çok sosyal bir insan da değilim zaten. Ben böyle daha çok evde yaşıyorum kendi başıma. Boş vaktimde atıyorum oyun oynarım. Spora giderim bazen falan. O şekilde de geç, geçtiği için beni çok zorlamaz diye düşünüyorum. Diğer videodaki arkadaşı hatırlıyorum. O da çok sosyallikten zorlanıyorum diyordu ya.
Hı hı. Evet, evet.
Ben ondan zorlanmam. Ben çünkü zaten evde de böyle ot gibi yaşadığım için sıkıntı olacağını düşünmüyorum ama bir şey de denemeden e, konuşmayı sevmem.
Anladım, anladım, anladım.
O yüzden sadece deneyeceğim bir ara.
Aha.
Böyle bir iki üç ay çıkmayı düşünüyorum. Ona göre de ya böyle tırcılıktan devam ederim ya tekrar muhasebeye dönerim ya bilmiyorum, bir şeyler yapmayı düşünüyorum ama şimdi ilk adım olarak tır var. Eğer sararsa da belki kendi tırımı alırım. Belki daha da geliştiririm vesaire.
Hı hı.
Böyle şeyler var şu an kafamda.
Anladım. Çok güzel. Bir ara sen Q A'lik de denemiştin ya da Q A olmak istiyordun.
Evet.
Hatta biz bootcamp muhabbetleri yaptık seninle beraber. Hatta iş hakkında da konuştuk.
Evet.
Interview'lere hazırlanacaktın. O süreç nasıl geçti senin?
Benim şöyle geçti. Senden bir yıl sonra falan başladım galiba. Tam hatırlamıyorum. Yani Covid'in bitmesine doğru başladım.
Hı hı.
Ee, yine hep gezdiğim için biraz geç bitirdim.
Hı hı.
Hani altı aylık kursu sekiz dokuz ayda bitirdim. Biraz şeye geç kaldım hani iş başvurularına. O sırada zaten hani senin zamanında daha çok açık vardı.
Evet.
Devlet bütçe ayırıyordu hani daha çok adam alın diye.
Hı hı.
Benim zamanımda da hep işten çıkarılma zamanına denk geldi.
Evet.
Hani günde belki yirmi otuz tane başvuru yapıyordum böyle bir ay boyunca.
Hı hı.
Bir iki tanesi dönüyordu. Hala ararlar mesela artık numaralar bilmem neler nereye geçtiyse arıyorlar.
Hı hı. Evet. Hint, Hintli ablalar arıyor mu hala? Hi Gökhan.
Hintliler arıyor, artık aramayın ya, sövüyorum böyle, kapatıyorum falan.
You have a job position opportunity for you.
İlgilenmiyorum diyor.
It's a key opportunity. Arkadaşlar her gün arıyorlar bu arada. Yani beni de arıyorlar.
Arıyorlar.
Ben üç senedir şirketteyim hala.
Evet.
Ara sıra sabahları spam call diye bir numara geliyor.
Evet. Evet. İşte hani kötü bir zamana denk geldi.
Açıyorsun.
Kurstan pek memnun kalmadım falan derken eee, o işte böyle yalan oldu gitti.
Anladım.
Güzel öğrendim ama yani güzel şeyler öğrendim. Bana güzel şeyler kattı.
Hı hı. Hı hı.
Hani belki ileride tekrar bir yeni bir bootcamp'le böyle eee, tekrar bu bilgileri tazeleyip bir şeyler olabilir belki, bilmiyorum.
Hı hı. Ama bence şu an tıra zaten başlamışsın. Bir tır dene. Baktın tırda bir şeyler oluyor mu? Hoşuna gidiyor mu?
Evet, ehliyeti aldım. Hani hazırım.
Gitmiyor mu? Tabii canım. Zaten ehliyetini aldıysan iş bitmiştir yani.
Bir sürü de şirket var hani tanıdık, tanımadık.
Hı hı.
Bir sürü herkes şey arıyor, şoför arıyor. En çok aradıkları şey de hani şoförde İngilizceymiş. Onu öğrendim.
Hı
Birçok kişi çünkü İngilizce bilmeden tıra çıkıyor. Yapıyorlar yine, yapamıyorlar değil de İngilizce bilmek daha iyi ya da ne bileyim sorumluluk sahibi olmak. İki şeyden yakınıyorlardı benim konuştuğum insanlar. Birincisi ya çalışmıyorlar diyor. Hani adam iki, iki gün çalışıyor, üç gün yatıyor diyorlar.
hı.
Ya da tırda bir arıza ışığı yanıyor. Öbürü de çok çalışmak istiyor mesela. Görmezden geliyor. Söylemiyor şirkete.
Hmm.
Belki ufacık bir arıza daha büyük maliyetlere yol açıyor falan. Ben şimdi öyle bir adam olmadığım için herhalde o konularda da rahat olurum diye düşünüyorum. Bakalım.
Abi sen bir de motor aldın galiba şimdi. Hangi model? Ben bilmiyorum.
Şey var. Harley Davidson Iron sekiz yüz seksen üç var.
<laughs> Nasıl bir model? Yani böyle Amerikan tarzı mı böyle şöyle geniş tutulan bir versiyonda mı?
O kadar değil ama evet sayılır. Yani s- daha spor, yine chopper tarzı. Yani yine böyle oturduğun yarış modeli değil.
Aha.
Cruiser tarzı. Ee, yine sesi bayağı tok, güzel bir sesi var.
Aha.
Ee, benim Türkiye'den küçüklükten beri böyle hani rüyalarımı süsleyen bir motordu ama burada bayağı sıradanmış. Hani gittim motor ehliyetini aldım.
Hı hı.
Motoru da aylık yüz elli dolara falan geldi hani.
Hı hı.
Hani hiçbir şey neredeyse.
Hiçbir şey değil, evet.
Arada çıkıp onunla da işte motovloglar yapıyorum. Gerçi daha iki tane yaptım ama hava soğudu.
Aha.
Ee, havalar ısınınca devamı geldi.
Burada yapsaydın getirseydin diyeceğim de uzun yıllar motorla yapamazsın uzun yol o kadar da.
Çok uzun yol ya. Aslında düşünüyorum bir ara. Yani havalar iyice böyle yani bahar ya da yaz havasında motorla çok uzun bir yolculuğa çıkmak istiyorum.
Belki şey yapabilirsin, Kaliforniya'da San Francisco'dan San Diego'ya doğru bir körfez var ya orada.
Biraz orada. Aha.
Mesela orada bas, yardırabilirsin. Çok güzel gözüküyor orası.
Belki de olabilir. Ya motor keyifli. Amerika'da özellikle baya güzel. Çünkü trafik düzgün akıyor. Yollar geniş, tabelalar gayet açık, net. Hani baya şey.
Hı hı.
Ben çünkü Türkiye'de de kullandım üniversitede. Bir ölümden döndüm.
Oo.
Bir tane motorum vardı.
Ee, Türkiye'deki gibi değil. Burası motor için çok ideal.
Farklı. Daytona'da Bike Week var. Şu an bütün motorcular oraya gidiyor. Bir etkinlik düzenleniyor Daytona'da.
Ha, ben bir kere denk gelmiştim ona. Böyle bütün yol bir sürü motosiklet.
Şu an çok kalabalık. Aynen. Aynen. Aynen.
Hatırlıyorum.
Florida zaten birazcık da motor kullanımına uygun bir yer. Hani yollar düzgün.
Evet.
Başka yerlere gittiğin zaman bakıyorsun yollar biraz kötü ama Florida gerçekten arkadaşlar vergiyi yollara harcıyor.
Evet.
Ben kötü yol çok fazla görmüyorum burada.
Evet.
Bir ara Vegas'a gitmiştim. Vegas'ta yani bazen şeritleri göremiyorsun. Yani şehir içerisindeki yollar çok kötü ama Florida'ya geldiğin zaman diyorsun ki gerçekten yoldayım yani.
Evet.
Bir de araç takip sistemleri var ya, Adaptive Cruise Control. Mesela oradaki işte şeritlere göre seni ayarlıyor, öndeki arabaya göre yavaşlıyor.
Evet.
Yani Florida'da çok iyi çalışıyor bu sistem. Başka yere gittiğin zaman şeritler olmadığında afallayabiliyor arabalar.
Araç geziyor öyle.
Ben de şimdi Tesla var ya, Tesla'ya koyuyorum otomatik pilot, atıyorum buradan Miami'ye.
Hı hı.
Hiçbir şey yapmana gerek kalmadan resmen Miami'ye götürebiliyor.
Evet.
Ama aynısını işte biraz daha kuzey taraflarına gittiğin zaman orada yollar işte kar var, yağış var. Zarar zarar görebiliyor. Zaten oralarda çok spor araba kullanan da yok. Herkes S U V kullanıyordur.
Evet.
Onun gibi burası güzel arkadaşlar. Motor falan seviyorsanız Gökhan gibi, benim çok motorla ilgim alakam yok ama şeklini çok seviyorum. Yani benim <laughs> Instagram'da motorlu fotoğraflarım var ama motor kullanmayı bilmiyorum arkadaşlar.
Şekil ya. Evet.
Biraz ben şek şeklindeyim.
Öğreteyim.
<laughs> Olabilir, öğretebilirsin. Ama bunun ehliyeti falan da var değil mi şimdi?
Tabii ehliyet alman gerekiyor. Ya kapalı bir yerde ben veririm, öğretirim sana da yine yola çıkman için ehliyetsiz zor.
Olur, olur. Ben şey yaptım. Dağ motosikleti var ya. Hani böyle ben cross kullandım ama normal motosiklet kullanmadım.
Crosslar. Hmm.
Biz o crosslara plaka takmıyorduk burada Orlando'da. Böyle gölden göle zıplaya zıplaya gidiyorduk falan, basıyorduk, güzel oluyordu.
Evet. Offroad'da gerek yok zaten.
Aynen offroad'da.
Onları offroad için kullanıyorlar.
Aynen. Biz onu Amazon'dan almıştık hatta beş yüz altı yüz doları.
Plakaya gerek. Ha,
Pardon, iki bin üç bin dolar bir şeydi Amazon'dan. Bildiğin Amazon'dan siparişi verdik, geldi haftaya.
nasıl geliyor?
Kocaman bir kocaman bir kutuyla böyle değişik bir şekilde getirdiler. Böyle biz parçaladık böyle kocaman kutuyu. Birkaç parça birleştirdik. Bildiğin motor.
Allah Allah.
Kul hatta sattık sonra.
Onları ha. Onları normalde aracın kasasına koyuyorsun. Trafiğe çıkamıyor ya.
<laughs> Aha, evet, evet.
Gidiyorsun dağın başına ya da parka neyse. Orada kullanıp geri getiriyorsun böyle.
İşte biz arabanın arkasına koymuyorduk. Biz kaçak yollardan, <laughs> polislerin olmadığı yollardan basıyorduk böyle.
Evet.
Kullanıyorduk. Ben de drone uçuruyordum falan. Güzel görüntüler yakalamaya çalışıyordum.
Keyifli ya motor işi.
Güzeldi.
Tehlikeli ama keyifli.
Evet, dikkatli olmak da lazım.
Son olarak eklemek istediğim, ben de spor yapıyorum. Ben niye böyle olamıyorum diyeceğim ya. Ya benim şu alt karın var, bir türlü gitmiyor.
Ben de ben de bunda yardımcı olabilirim istersen.
Bak işte su diyetine kadar, su orucuna kadar her şeyi denedim.
<laughs>
Yani bak beş gün hiçbir şey yemedim. Su hariç. Yani su içtim sadece. Sıfır kalori. Yani kahvaltı yok, şey hiçbir şey yok. Sadece su içiyorum. İnanılmaz bir halsizlik, inanılmaz bir baygınlık. Uyudum bütün gün falan.
Aha.
beş gün dayanabildim.
Hı hı.
Ama şu alt karın gitmiyor yani.
Gitmiyor, yine gitmiyor.
Yani kardiyo da yapıyorum, spor da yapıyorum, diyet de yapıyorum, gitmiyor. Bunun olayı ne ya?
Onun olayı ben de ona cevap vereyim. Şimdi genelde kilo verme ya da kilo alma konularında herkesin bir, bence bir şahsi olarak bir planının programı olması gerekiyor. Çünkü bu iş biraz ciddi bir iş. Çünkü kalorini sürekli bir gün yukarıda, bir gün aşağıda, bir gün yukarıda, bir gün aşağıda tutmak yerinde değil de atıyorum her gün senin yaşam biçimine göre, yaşına göre atıyorum.
Evet,
Onun dışında ofise gidiyor musun, evden mi çalışıyorsun, hani hayat şartların nasıl? Atıyorum ben sana şu an bakıp iki bin beş yüz üç bin kalori sana yeter diyebilirim. Ama sen ağır bir işte çalışıyorsan atıyorum roof yapıyorsun, çatı yapıyorsun.
evet,
Sıcağın altındasın. Mesela senin aslında daha fazla bir kalori ihtiyacın var ki kas yapabilesin.
evet, doğru.
Ama şu an senin tahmini olarak baktığım zaman hani protein yemen gerekiyor. Ağırlık çalışıyor musun bilmiyorum. Ağırlıkla çalışman gerekiyor biraz.
Yapıyorum. Ya çok düzenli gitmiyorum.
Aha.
Ee, böyle bazen haftada bir iki gün gidiyorum. Bazen şu an mesela bir hafta gidemedim gezdiğim için.
Hı hı.
Ama dönünce mesela gidiyorum. Haftada bazen üç gün dört gün gidiyorum.
Hı hı.
Değişiyor. Böyle çok disiplinli değil.
Yani düzen biraz ya düzen istiyor. Onu halledersin bir şekilde bir yere kadar getirirsin. Ama dersen ki abi gerçekten her şeyi yaptım olmuyor diyorsan da işte, işte liposuction'lar, birazcık daha yağ aldırmalar, ne bileyim o tarz şeylere girmen gerekiyor.
Hmm.
Yaparsın şu an senin gider bence. Hani onların birazcık daha böyle insanlar çok kilo verdiği zaman derileri sarkıyor, derileri ameliyatla kestirmeleri gerekiyor vesaire.
Evet. Evet.
Mesela o tarz bir yola gittiğinde genelde hani ameliyat kısımları, kesme kısımları olur.
Hmm.
Sende öyle bir sorun yok. Sen bence doğal olarak da yapabilirsin bunu. Hatta doğal olarak olmasa bile artık otuzun biliyorsun başlarındayız. Bizim testosteron üretimimiz her sene neredeyse azalıyor, azalıyor, azalıyor.
Düşüyor.
Testosteron kullanmaya da başlayabilirsin.
Hmm.
Ama saçlarını etkiler mi bilmiyorum. Saç dökülmesi yapabiliyor.
Bunun doktor kontrolünde mi oluyor peki bu?
Tabii, tabii doktor kontrolünde.
Peki buradaki doktorlara gitsem desem hani normal böyle bir şey düşünüyorum. Onlar veriyor mu?
Tabii. Onlar da olabiliyor. Özel klinikler de var. Onlara da gidiyorsun. Tamamen doktor kontrolünde kan tahlili yaptırıyorsun. Bakıyorlar. İşte senin yaşına göre ortalama olarak olman gereken bir testosteron seviyesi var. O testosteron seviyesini yakalarsan sıkıntı yok.
Evet.
Kullanmana gerek yok.
Ha, okey.
Ama düşük çıkarsa alırsan faydası olabiliyor.
Anladım.
Hani kendi modun olarak sadece kas olarak değil psikolojik olarak değil erkekleri çok etkiliyor.
Allah Allah.
Atıyorum testosteronun düşük olduğunda daha duygusal olabiliyorsun. Olayla daha duygusal yaklaşıyorsun. Hani şöyle söyleyeyim. Yani mantıklı karar vermen biraz daha farklılaşıyor.
Hmm.
Ama testosteron olduğu zaman birazcık daha böyle erkeksi kararlar alabiliyorsun. Atıyorum böyle tabii ani sinirlenmeler değil de böyle hani o enerjini yansıtabiliyorsun insanlara.
Hmm.
Hani bir enerjin oluyor içerisinde böyle hani diyorsun ya ben beş gün yemedim enerjim yoktu şöyle böyle.
Evet.
Belki orada testosteron alsaydın ya da testosteron alsaydın değil de hani testosteron düşükse onun etkisi o oluyor olabilir.
Anladım.
Ama enerji çok önemli. Beş gün bir şey yemediysen zaten çok normal bir şey yani.
Ya beş gün normal. <laughs>
Ben bir gün hatta iki öğün bir şey yemeyeyim ölü gibi geziyorum bu arada.
Evet, etkiliyor.
Yani yemek çok önemli.
Mesela ben son zamanlarda karbonhidratı full kesmiştim. O bayağı şey yaptı. Kilo verdirdi yani. Ben çünkü Türkiye'ye gittim geçen yaz.
Aha, aha.
yetmiş sekiz kilo geldim buraya. Bildiğin hani göbeğim çıkıyordu artık. Şimdi yetmiş bire falan yetmişe indim.
E, full protein, sadece et yiyorum. Sabahları sadece yumurta, kahve falan. Hani ekmek yok, pilav yok, patates yok, hiçbir şey yok.
Hı hı.
Bayağı etkilemişti.
Aslında tırda sen çok güzel bir şey sistem kurabilirsin.
Tırda aslında is- onu da istiyorum. Herkes şey diyor, tıra çıkınca kilo alıyorum. Ya aslında almaya da bilirsin.
Tabii.
Planet Fitness üyeliği yap. Bütün ülkede var zaten. Durduğun yerlerde spor yapabilirsin. Air fryer al. Tırda buzdolabı da var. Pişir, ye yemeği yemeğini, sağlıklı yemeklerini yiyebilirsin.
Tabii tabii.
Hani biraz bunu da denemek istiyorum açıkçası. Fit kalmaya çalışarak bu işi yapmak istiyorum.
Anladım. Bence yapılabilecek bir şey bu arada. Yaparsın yani.
Deneyeceğim, deneyeceğim.
<laughs> Abi çok teşekkür ediyorum.
<laughs> Ben de teşekkür ederim davet ettiğin için.
Vallahi çok memnun oldum seni ağırladığıma. Uzun zamandır da görüşemiyorduk.
Eyvallah.
Biraz hasret giderdik.
Aynen. Güzel oldu.
Eğer... Kedi mi ağlıyor?
Evet. <laughs>
Kedi mi ağlıyor arkadaşlar? Kapıyı kapattık. Hemen girmesi lazım. Çok meraklı kendisi. Her neyse. Eğer ilerleyen videolarda hangi konukları ağırlamamı istiyorsanız bu videonun açıklama kısmına yazın arkadaşlar. En çok beğeni alan insanlara bakacağım. Konuşabileceğim, bir şeyleri paylaşabileceğim birisi ise kendisini davet edeceğim ve bir video daha çekeceğiz. Tekrardan abi çok teşekkür ediyorum. Senin uzun bir yolun var.
Ben de teşekkür ederim.
Buradan nereye gidiyorsun? New York'a gidiyorsun herhalde.
Buradan yok, North Carolina'ya gideceğim.
Ha, North Carolina'ya gidiyorsun.
Yaklaşık bir dokuz on saat var.
altı yedi saat, sekiz saat, dokuz on saat. Duracak mısın?
Belki dururum bir gece bir yerlerde konaklayabilirim.
Aha.
Bakalım.
Süper. Sen de aslında böyle bayağı pratik oldu tırdan tır öncesi. Uzun yolu yapa yapa yapa. Sen zaten yapıyorsun. <laughs> Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bizim böyle laf lafı açıyor. Bizim konular bitmiyor. Serbest Talks'tayız. Hoşça kalın. Bay bay.